İşte genç beyler olduğu sürece bence başarı daha kolay geliyor diye düşünüyorum. O anlamda ben de Fatih Küçük kardeşime zaten uzun zamandan beri bir aradayız. Bundan sonraki görevinde ve şu andaki mevcut görev hayatında başarılar diliyorum. Rabbim yolunu bahtını açık etsin inşallah kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben burada küçük bir parantez açayım Mehmet abi.
Evet.
E, ben tabii uzun zamandan beri hepinizin içindeyim, koşturuyorum ama burada İbrahim Başkanımın e, süreci çok kıymetli. Çünkü o bize önce bir abi gibi. Bu işi bizim kadar, bizden çok severek geldi. Şimdi biz bunu gördüğümüz takdirde bizim burada çalışmamamız, bu kadar mütevazi, çalışkan bir insanın
Omzumuzu yaslayaslayabileceğimiz, inanacağımız, herkese evladı gibi yaklaşan bir federasyon başkanı Sayın İbrahim Türküş var.
kesinlikle öyle.
E, nezdinde hepinizi kutluyorum. Son olarak buradan finale döneceğiz. E, mesajı nedir? E, Kurtdere güreşleri öncesi Balıkesir'in evladı diyorum ben senin için.
Vallahi Kurtdere'de bütün... <laughs> Evet, çok teşekkür ederim. E, Kurtdere bekliyoruz bir tane. Biz hazırız. Pehlivanlar da hazırsa buyursunlar gelsinler. E, Allah'ın izniyle çok güzel bir atmosfer, güzel bir şenlik bizi bekliyor. Ben çok teşekkür ederim yayını bize aldınız. Hiçbir yerde bizi yalnız bırakmıyorsunuz Mehmet abi. Çok teşekkür ederim. Tülay Hocam, siz olun. Siz de artık camianın bir parçası oldunuz, olmazsa olmazı oldunuz. Çok, çok sağ olun, var olun.
Güreş Daire ekibi olarak seni canı yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim bilmukabele.
Haydi bakalım şimdi tören zamanı, finali yavaş yavaş izleyeceğiz.
Çok sağ olun Mehmet abi. Çok sağ olun.
Değerli güreş severler, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Fatih Küçük'le birlikteydik. Şimdi Ali Gürbüz mü?
Ses anlamında bize yardımcı olan değerli ses teknisyenimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok özel bir dostum. Domaniç Yağlı Güreş seyrediyorum. Canlı yayında çok başarılı, tebrikler. Selam, e, selam ve sevgiyle demiş. Selam ve sevgiyle. Ali Düşmez. Bana göre Task'ın her daim başkanı. İstanbul İ A S K F'nin çok değerli başkanı dostum Ali Düşmez'e selam olsun. Siz de çok başarılısınız. Ve inşallah önümüzdeki sezonlarda da Ali Düşmez amatörlerin sesi, gözü, kulağı, gücü olmaya devam eder. Verdiği hizmetler zira ortada. Evet Tülay, dirsekten bir darbe aldı.
Evet.
Ali'nin hem omuza yansıdı. Ali'nin orada
Eden kazansın ama ben gerçekten Ali Türkiye'ye mal olmuş. İnanılmaz bir başpehlivan. Her şey o kadar yakışıyor ki Ali Gürbüz'e.
evet.
Ama işte e, sakatlıklar bir türlü yüzünü bırakmadı.
Evet.
İnşallah Rabbim ona özlediği beşinci Sarayiçi Er Meydanı'ndaki altın kemeri bir kez daha kuşanmayı nasip etsin diyorum. Sadece şu anda onu söyleyebiliyorum.
Değerli güreş severler, Ali yavaş yavaş Nedim'i kasnağına girmeye başladı. Nedim hemen boyundurukla kendisine karşılık vermeye çalışıyor. Ali biraz daha hareketli ama umarım o kolundaki büyük bir operasyon geçirdi biliyorsunuz Ali Gürbüz. Bunların hepsini hesap etmek lazım. Çok büyük kitlelere, evet orada boyunduruk farklı bir boyut kazandı. Kasnağı bırakmak istemiyor Nedim Gürel. Şimdi yavaş yavaş Değerli güreş severler, Kasnak'ta Nedim orada son derece dikkatli. Şöyle bir yere indirdi Ali Gürbüz. Ayağa kaydı, dengesini kaybetti Ali. Ama çabuk toparlandı. Bugün keyifli mücadeleler çıkarttı Ali Gürbüz. Sımandır'ın yiğidi, merhum Recep Gürbüz'ün mahdumu. Kasnağı bir kez daha yere indirmeye çalıştı. Şöyle bir dengesini bozmak istediğiniz birbirine üstün bir hareket olmadı. Kasnak ve paçalara her ikisi de eşit şekilde girdiler. Bakalım Ali kasnağa girince devamını getirecek mi ama Nedim bugün çok formda.
Nedim formda, Ali de bugün aslında formuna baktığın zaman işte şimdi Ali, evet.
Kasnaktan müthiş çekti yere ve baskısını kurdu. Şimdi orada omzunda sıkıntı var Ali'nin. Devam ediyor değerli güreş severler. Dikkat ederseniz şöyle bir kolundaki bir küçük isyan eder gibi bir serzenişi oldu Ali Gürbüz'ün. Evet Turay.
Evet gerçekten Ali'nin işte az önce biz de orada gördük onu kamerada da ekranda da. Kolu bir müsaade etse Ali bir şeyler yapacak. Bugün Nedim'e karşı da yapacak ama işte kol yağlı güreş yani kolunla elinle yapıyorsun. O yüzden gerçekten e, zor. Ama Ali yine de şu anda gerçekten bugünkü formda Nedim'e karşı güzel bir maç çıkartıyor, final maçı. Herhalde buradaki izleyici seyirciler işte ekranlarda biz çıplak gözle görebiliyoruz. Muhteşem bir seyirci var ve ekranları başındaki izleyiciler de gerçekten bu finalden çok memnunlardır diye düşünüyorum.
Şimdi yan kasnakta kazığı iyice vurdu ama Ali'nin bir künde hazırlığı var. Atabilecek mi Ali? Kolundaki sıkıyı aşağı, sıkıntıyı aşabilecek mi?
Usta burada kılçığı yer mi?
Oturak kündesinde Ali ısrar ederse Nedim kılça son derece hazır ama orada ağırlığını verebilir Ali Gürbüz. Şimdi paça kasnakta keçi dikmesini arıyor. Nedim bu pozisyonu değerlendirirse Ali Gürbüz açık düşüyor. Ali Gürbüz açık düşüyor değerli güreşseverler. Olga İnce maça son derece hakim. Nedim bu fırsatı çok iyi değerlendirdi ve altı yüz altmış dördüncü randevuda Olga İnce, Ali Gürbüz mü, Nedim Gürel mi?
Açıldım mı diyor.
Nedim'in itirazı var. Kim yendi? Değerli güreşseverler, kim yendi? Nedim Gürel. Evet, orada Nedim'in e, şöyle kuleye bir bakışı vardı.
Aksiyon alanı dışında kalan bir şey mi vardı diye şöyle bir gözlemledik ama Ali Gürbüz şu ana kadar performansını aldıralım bir şeyi.
Başpehlivanlarımız.
E, nerede yapılacaksa kapanış pozisyonumuzu ayarlayalım. Bir kez daha bakalım. Olga İnce yenişi hemen verdi. İşte burada önce keçi dikmesine yöneldi. Olmadı. Bu pozisyonu belki daha rahat değerlendirebilirdi. Buta çok yakındı. Fakat kılçık ve Ali Gürbüz yere inerken kendi oyunuyla açık düştü. Düşer düşmüş tekrar tekrar ekranlarınıza geliyor. Kümde de ısrar etmişti Ali Gürbüz.
Ve şampiyon Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Karaorman Yönetim Kurulu Başkanı.
Bir kez daha bu sefer de paça ve kasnakta dikkat edin. Orada kafasını içeri alabilseydi Nedim'in olmadı.
Geçmiş dönem Domaniç Güreşleri güreş almış.
İşte bu pozisyon.